Tüm kalbimizle üniversitemizin yeni atamayı protesto edenlerin yanındayız. Biz mezunlar olarak tüm kayyumların geri çekilerek akademik kurumlara kendi senatolarınca belirlenmiş kural ve prosedürler çerçevesinde kendi rektörlerini seçme imkanı tanımalarını ve gözaltındaki öğrencilere kötü muamelenin son bulmasını, salıverilmelerini ve adli takibata uğramamalarını talep ediyoruz. Bir kez daha kayyuma geçit yok diyoruz. KabulEtmiyoruzVazgeçmiyoruz.
Dass die Misshandlung der inhaftierten Studenten aufhört, sie freigelassen werden und nicht straflich verfolgt werden. Dieser Vorgang ist inakzeptabel und wir werden uns mit Entschiedenheit widersetzen.
We, as alumni students, demand all the trustees resign and to allow the academic institutions to democratically elect their new rectors in accordance with the rules and regulations set down by their university senate. The cease of maltreatment of students under custody, their immediate release, and no criminal persecution. We do not accept, we do not give up. Kayyum Rektör istemiyoruz.